Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben de size yine bugün çok güzel bir yelek modeli ile geldim. Yapımı kolay, pratik bir yelek hazırladım size. Şöyle diyeyim, yeni doğandan giydirip bir yaşına kadar giydirebileceğiniz ölçülerde yeleği hazırladım. 1 yaş ve 1,5 yaş arası yapmak isterseniz bu yaka ölçüsü yine yeterli. Yani bu verdiğim sayılarla başlayıp sadece artırma sırasını bir sık iğne bir trabzan sırası artırarak eklerseniz 1-1,5 yaş arası bebeklerinize de rahatlıkla olabilecek ölçülerde 4 tane de düğme yaptım. 2 trabzan sırası örüp sık iğne sırasında düğme deliklerini açtım ve bu şekilde yaptım. Yakasına da bağcık detayı var. Bakın böyle lastik örgüyle burada bir tünel yaptım ve bunun içine de bağcığını taktım. 3 milim tığ kullandım. Bakın şu 5'e bakmayın. Şöyle 3 milim bir tığ kullandım. 2 tane 100 gramlık ipim vardı. Onu kullandım. Yani 100 gramlık ip yetmiyor. Çok az bir yerine yine kullanmak zorunda kalıyoruz. O yüzden 2 tane 100 gramlık ip almanız gerekiyor. 4 tane de düğmenizin olması gerekiyor. O zaman ne yapalım? Hadi örmeye başlayalım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak siz de benimle birlikte bu güzel yelekleri örmeye devam edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, önce ipimizle tığımızı buluşturalım ve 71 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 71 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Geriye doğru 4 tane sayalım. Dördüncüye batıralım. 1, 2, 3, 4. Bakın dördüncüden başladım. Böyle tüm zincirim boyunca her zincirime batarak trabzan yapacağım. Böyle. Zincirimizin sonuna doğru gidelim. Sona doğru geldiğimde başlangıç ipimi de zincirimin içinde biraz götürdüm. Ve burada onu kaybettim. Şimdi arkadaşlarım bir zincir çekerek çevirelim. Burası örgümüzün arka yüzü. Artırmaları yaparken arka yüzde sık iğne ile devam edeceğim. Şimdi 1, 2 tane Trabzan sık iğne yaptım. 1 2 tane zincir çektim. 1 2 atladım. Üçüncüye bağladım. Bak sık iğnemi yaptım. Şimdi burada 2 4 5 tane sık iğne yapmış olduk. Bakın şu 2'yi atladığımızla 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14 tane sık iğne yaptım. Bakın 14 tane. Şunu şuradan keselim. İkide bir gözümüze batmasın. Şöyle. 14 tane yaptıktan sonra 1 2 zincir çektim ve bu son batırdığım sık iğnenin olduğu yere batacağım. Bakın bu son battığım yere bir tane daha batırdım. Bakın 1 12 tane sık iğne yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. 12 sık iğne de kolumuz için hazırladık. Şöyle. Zaten şurada yazacak. Bakın şuraya bırakıyorum. 1 2 zincir çektim. Yine son battığım sık iğneden başlayarak 20 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 tane de arka için trabzan sık iğnelerimizi yaptık. Bakın. 2 zincir, 1 2 zincir. Yine son battığım yerden başlayacağım 12 tane. Kol için 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane de ikinci kolumuz için 1, 2 zincir ve şimdi son battığım yerden başlayarak kalanları da ikinci önümüz için yapacağız. 13, 14. Şöyle. Bu zinciri kullanmayacağım. Şöyle 14 tane ikinci önümüz için. 1, 2, 3 zincir çekerek çevirdim. Birinciden değil, ikinciden başlayacağım. Bunu trabzan olarak kullanacağım. Bakın. Bir, ikinciden. Şimdi artış yerine kadar geleceğiz. Bir bir artıracağız. Ön yüzde de arka yüzde de. Şimdi trabzanlı sıraya başladım. Bakın ön yüzden trabzan yaparak devam edeceğiz. Arka yüzde sık iğne ile. Şimdi burası bizim örgümüzün düz yüzü. Hepsine zincirime kadar geleceğim. Bakın böyle. Bir bakın zincirime geldim. Şimdi burada 14 tane trabzanımı yaptım. Zincirin içine bir trabzan, 1, 2 zincir, yine aynı yere bir tane daha trabzan, 2 tane artırdım. Öbür 3 köşemizde de ikişer tane artırarak devam edeceğiz. Yani burada ne yaptıysam öbür 3 köşede de aynı işlemi yapacağım. Tekrar göstereceğim. Çok basit bir robadır bu. Yani bilmeyenler bile bu atlatmadan buraya kadar izlediyse gerisini yapar. Böyle. Bakın geldim yine zincirimin olduğu yerdeyim. Zincirin içine bir trabzan, 1, 2 zincir, bir trabzan ve devam. Şimdi öbür köşeleri de aynı şekilde yaparak sıra sonuna gidelim. Bu düğme deliği yaptığımız yere geldiğimizde şimdi burada 2 zincir çekmiştik. Altta 2 tane trabzanı bırakmıştık. Yine zincirimizin içine 2 tane trabzanımızı yaparak burayı eşitledik. Ve sondan 2 tane trabzanımı yaptım. Bakın. İstediğiniz sıklıkta düğme deliği yapabilirsiniz.
Bir zincir çektim, çevirdim. Sık iğneli sıraya başladığımızda birinciden başlıyoruz. Bakın böyle. Ve yine iki zincirli yere kadar gidip yine birer tane artıracağım. Yani mantığımız hep aynı ilerleyecek. Bakın tekrar göstereyim. Böyle geldim. Bakın buradayım şimdi. İki zincirimi çektiğim yerdeyim. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Gördünüz mü? Yani trabzanda yapsak aynı şekilde, sık iğne de yapsak artışlarımızı aynı bu şekilde devam edeceğiz ve robamızı büyüteceğiz. Bakın. Gördünüz mü? Büyümeye başladı bile. Ve büyütelim robayı. Tekrar bakın göstereceğim. Geldim bakın. Bir sık iğne, 1, 2, tekrar bir sık iğne daha. Ve devam. Evet, trabzanda da aynı, sık iğnede de aynı olarak devam edeceğiz. Burada yatan güzelliğimi de gördünüz mü? Bakın. Şöyle size göstereyim. O benim oğlum. Tosunum benim. Horluya horluya yatıyor benimle birlikte. Öbürü de arkamda. Hep birlikte oturuyoruz biz. Çekim yapıyoruz. Öteki de orada bekliyor. Uyuyor, uyanıyor, bakıyor. Evet arkadaşlar, robamız hazır. Şimdi şöyle şuradan göstereyim bakın. Trabzan sıralarını sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu ölçüde 6 aylıkken 5-6 aylık, yani yeni doğandan itibaren öyle söyleyeyim, giydirebileceğiniz bir ölçüye ulaştı burada. Şöyle bir sıra daha artırma sırası, trabzan sırası yaparsanız 1,5-1 yaş üzeri böyle rahatlıkla giydirebileceğiniz ölçülere getirebilirsiniz. Şimdi sık iğneli olan yeri yaptım. Bakın böyle. Sık iğne sırasını yaptım. Ve artış noktasının olduğu yere geldim. Bakın burada şöyle sondayken buraya 1, 2 tane artış yaptım. Hiç zincir çekmeden. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip kolu bıraktım. Ve öbür artış noktasına gelip bakın yine buraya 1, 2 tane trabzan sık iğne yaptım. Ve kolu bırakmış olduk. Bakın kol genişliği gayet güzel.
Ve bu şimdi öbür artış noktasına kadar, ayrım yerine kadar sık iğnelerimi yaparak ilerleyeceğim. Böyle. Buraya geldiğimde yine zincirin içine 1, 2, 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip kolu bıraktım ve boşluğun içine 1 ve 2. Şimdi sıramı tamamlayacağım. Burası bizim sık iğneyi yaptığımız yer, örgümüzün arka yüzü. Hepsine teker teker batırarak sıramı tamamlayacağım. Örneklerimizi örgümüzün ters yüzünde kurarak ilerleyeceğiz. Ön yüzde örnek yapmayacağız. Şöyle bakın geldim. 1, 2, 3 zincirimi çektim, çevirdim. Ön yüzdeyim. Bakın burası bizim trabzanlarımızın düz düştüğü yer. Yani trabzan yaptığımız sıra. Bu sıramı tamamen trabzanlardan oluşturarak ilerleyeceğim. Zincirlere de trabzanlar yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi zincirime kadar bakın birebir öreceğim. Ben normal ördüğümden biraz daha sık örmüşüm bunu. Niye böyle ördüm bilmiyorum. Ya da tığım ipime biraz ince gelmiş. Şimdi bak zincir olan yere kadar birebir batarak geleceğim. Böyle. Şimdi bu yaptığım zincirlere de birebir batarak 4 tane trabzan çıkartacağım. Şu birinci zincirim 1, 2, 3 ve 4. Bu kadar. Bakın. Şöyle. Ve yine normal sıralarıma geçip devam edeceğim. Şimdi bu sıramız da böyle tamamlanacak. 4 zincirden 4 trabzan çıkartarak ilerleyeceğiz.
Evet arkadaşlarım, böyle trabzan sırasını tamamlamış oldum. Buraya kadar bakın şöyle iki trabzan sırası yapıp bir düğme deliği yaptım. Düğme deliklerini istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Ben sadece bu kısımda 4 düğmelik yer ayarladım. 2 trabzan sırası bir düğme deliği. 2 trabzan sırası bir düğme deliği olarak geldim. Şimdi örneğimizi kurmaya başlayacağız. 3 zincir çektim ve örgümü çevirdim. Baştan 1, 2, bakın şu zincirle 3, bu da 4. Ön biyeyi bu şekilde devam ettireceğim. Çok zahmetsiz bir örgü oluyor bu. Bakın şimdi arkadaşlarım. Bir trabzan atladım. İkinciye bir tane trabzan yaptım. İpimi aldım. Bıraktığım trabzan var ya buradaki. Döndüm, ona batırdım ve ipimi aldım. Hafif uzatarak bir tane trabzan yaptım. Bir trabzan atlayıp ikinciye şöyle trabzanımı yaptım. Bıraktığıma geri dönüp buraya bir trabzan yaptım. Bunu hafif böyle uzatın. Bir, ikinciye batırdım ve bir trabzan yaptım. İpimi aldım, bıraktığıma geri döndüm ve bir trabzan yaptım ama hafifçe uzattım. Bir, ikinciye bir trabzan yaptım. Geriye döndüm, bakın bıraktığıma bir trabzan yaptım. Ve örneğimiz bu kadar. Yani çok pratik ama çıtır çıtır duran bir örnek. Bu örneğin sadece püf noktası geriye döndüğümüz trabzanı hafif uzatarak çekmek. Başka da bir püf noktamız yok. Tüm sıram boyunca örneklerimi kurarak ilerleyeceğim. Ön yüzde sadece trabzan yapacağız. Arka yüzde örneklerimizi yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi sonda da 4 tane trabzan bırakacağız biyemiz için. Şöyle bakın. Şimdi çevirdiğimizde burada daha farklı duruyor. Ön yüzde. Sıramızın sonuna geldiğimizde yine bakın burada 4 tane trabzanım var. Bir eksik bir fazla batırmış olabilirsiniz. Burada ayarlamanızı yapabilirsiniz.
Bakın 4 tane kenar biyesi için burada da yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Çevirdim. Çünkü bu trabzan olarak kullanıyorum bu 3 zinciri. Hemen ikinciye batırıp bu sıramı boydan boya trabzan sırası yapacağım. Böyle. Bakın. Birebir batarak sıramızı tamamlayacağız. Arka yüzde örnek, ön yüzde trabzan. Bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şimdi ne yapacağız? 1, 2, 3 çevireceğiz. Önce 4 trabzanımızı yapalım. Birinciye değil ikinciye batırdım. 3, 4. Böyle. Ve tekrar örneklerimizi kurmaya başlayacağız. Bir atlayıp ikinciye bir trabzan. Bıraktığımıza geri dönüp hafif uzatarak çekip bir trabzan. Bir atladım ikinciye ve böyle tüm sıramı yine örneklerimle devam ettireceğim. Bakın şöyle gördünüz mü? Ben bu örneği de seviyorum. Ben her örneği seviyorum gerçi. Hepsi güzel oluyor. Yeter ki düzgünce yapalım. Sevgimizi de katalım ve örelim. Evet. Şimdi ne yapacağız? Boyumuzu böyle uzatacağız. Evet arkadaşlar, yeleğimin boyu şöyle şu şekilde tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 örnek sırası yaptım. Ve bakın 9. örneğimi yaptım. Düz yüzdeyim şöyle. Şimdi buradan kenar tığlaması yaparak ilerleyeceğim. Bakın şimdi. Baştakine, buna değil önündekine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere yine bir sık iğne yaptım. Bir atladım, ikinciye bir sık iğne. 1, 2, 3. Aynı yere tekrar batırdım. Bakın şöyle minik minik tığlamalarımız olacak. Bir atladım, ikinciye batırdım. 1, 2, 3. Aynı yere tekrar Bir sık iğne yaptım. Bir atladım ikinciye. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere bir sık iğne. 1, ikinciye 1, 2, 3. Aynı yere bir tane daha. Ve bu eteğini böyle bütün etrafını yapacağız gerçi. Bakın böyle şimdi sona gidelim. Evet arkadaşlar, böyle eteği tamamlandı. Şimdi buradan bu önünü tığlayacağım. Bu isteğe bağlı. İsterseniz yapın. Bakın sonuncuya batırdım ve buraya zincirimi çekerek şöyle köşemi tamamladım. Burayı tığlarken bu trabzanların bakın batış noktaları var, tepe noktaları. Böyle buralar boşluğun içine değil de buraların içine batarak yapacağız. Bakın 1, 2, 3. Trabzan boşluklarına batmayacağız. Bakın bağlantı arası var burada. Oraya şöyle. Böyle. Sonra bu araya bakın. 1, 2, 3. Öbür batış noktasına tekrar bu boşluğa, yakaya kadar da burayı bu şekilde tamamlayacağız. En tepe noktasına da yaptım. Bakın önde böyle oldu. Şurada sık iğne sıralarına denk geldi. Bakın bu görüntü bu. Şimdi yakayı dönerken burada ne yapmıştık? Bir sıra trabzan yapmıştık. Şimdi bağcık takmak için buraya bir tünel yapacağım ve lastik örgü yapacağım. Bakın bir trabzanların tepe noktalarına batmayacağız. Boşluğundan alarak bakın trabzanı boşluğundan alarak bir trabzan yaptım. Sıradakini arkadan tığımı taktım. Boşluktan bakın trabzanı aldım ve bir trabzan yaptım. Şimdi öndekini bakın ve bir trabzan yaptım. Şimdi arkadakini bir önden bir arkadan. Bakın önden arkadan. Yakayı da böyle yapacağız. Buraya bağcık taktığımızda mükemmel bir şekilde duracak. Ve burayı yapıp öbür önü de aşağıya kadar yapıp bitireceğiz. Kollarını da aynı şekilde tığlayacağız.
Etek ucunda yaptığımız gibi bir atlayıp ikinciye yaparak kollarını da aynı şekilde tamamlayacağız. Şimdi ben burayı oraya kadar öreyim. Etek ucuna kadar devam edeceğim. Bakın şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Evet arkadaşlarım, şöyle göstereyim. Bakın kollarını da aynı tığladım ve bitirdim. Yakamız da böyle güzel oldu. Şimdi bu yaptığım zinciri ipimi iki kat yapıp esnetip esneyebildiği kadar o şekilde yaptım. Ve bakın nasıl yapacağız bunu şimdi. Şöyle şuraya iğneme takacağım bunu. Ve bura var ya yaptığımız tünel. Bakın. Şimdi bu en son ördüğümüz değil de altındaki trabzana her bölüme bakın. Önde gözükenlere önden aldıklarıma böyle birer birer hepsini tığımın üzerinde, iğnemin üzerinde bakın. Buradan geçirdim. Şu üstte yaptığımızdan değil. Alttaki duranlardan. Ve böyle. Umarım buraya kadar sabredip izlemişsinizdir. Bütün detaylarıyla anlattım. İnşallah beğenir, paylaşır, destek çıkarsınız. Siz bunu yapmaya başlayın. Ben size yeni modelle geleyim. Şimdi durdurmayacağım, şurayı görün diye bakın. Şöyle uçlarına pompon takabilirsiniz, püskül yapabilirsiniz. Ama boncuk düğme takmayın. Bebeğiniz ağzına alır, yutar, görmezsiniz. O yüzden işinizi sağlam alın. Bir iki tane de yapmıştım ben boncuklu falan. Sonra vazgeçtim. Bir an hata yaptığımı anladım ve şimdi kullanmıyorum aparatlar. Böyle şurada bırakacağım bunu. Bir tane, son bir tane de bıraktım. Ve şöyle çektim. <laughs> Çok güzel oldu. Şahane oldu. İpim biraz sert olduğu için biraz güzel durdu. Evet arkadaşlarım. Yapacak arkadaşlarımın şimdiden eline koluna sağlık. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Abone olup benimle kalın.